Halk T V'de paravan açılıyor. Geçtiğimiz hafta C H P'nin eski kanalı Halk T V'nin hülleli satışının perde arkasını dile getirdiğim yazı epeyce ses getirdi. Geçen yıl sonunda İngiltere'den bir iş adamı geldi, daha önce Deniz Baykal ve kızı Aslı Baykal'a ait olan kanalı çuval dolusu parayla aldı. O dönemde adı her yerde çıktı ama kayıtlarda izine rastlanmadı. Cafer Mahiroğlu'nun isminin satışla ilgili resmi hiçbir kayıtta geçmemesi, televizyonun sahibinin Mahiroğlu'nun eniştesi, yönetim kurulununsa Mahiroğlu'nun ikinci eşinden baldızı ve eşinin teyzesinin kızı olması kafaları karıştırıyordu. Üstelik İngiltere'deki şirketlerin mali durumu da malum. Şimdi herkes şunu soruyor. Kim bu paravan patron? Arkasında kim var? Borç batağındaki şirketlerle bu değirmenin suyu döner mi? Mali Suçları Araştırma Kurulu'nun konuyu mercek altına aldığını biliyorum. Mahiroğlu'nun İngiltere'deki bağları araştırılıyor. Arkasından kim çıkacak merakla bekliyorum. Bir koldan İngiltere'deki bağlantılar araştırılırken diğer koldan da Türkiye'deki şirketiyle ilgili denetim başlamış durumda. Öğrendiğim kadarıyla Mahiroğlu'nun İstanbul Beylikdüzü'nde kardeşleriyle birlikte ortak olduğu Özdemir üç Tekstil Sanayi ve Ticaret Şirketi'nde Vergi Denetim Kurulu inceleme yapıyor. Kayıt dışı faaliyetler, hesaplar, defterler, belgeler soruşturuluyor. Daha önce Özdemir olan soyadını İstanbul on birinci Asliye Hukuk Mahkemesi'nin on bir Eylül bin dokuz yüz seksen dokuz tarihli bin dokuz yüz seksen dokuza üç yüz on bir E sayılı kararıyla değiştiren Cafer Mahiroğlu, Özdemir üç Tekstil'de üç kardeşiyle ortak. iki bin dokuzda kurulan şirket tekstil işleri yapıyor. Hatta hatırlarsanız geçtiğimiz günlerde C H P'li İzmir Büyükşehir ve Bolu Belediyelerinin maske ihalesiyle gündeme geldi. İki belediye Kullanat adıyla bilinen maskelerden bir milyon liralık siparişi Mahiroğlu'nun kardeşleriyle birlikte ortak olduğu şirkete davet usulüyle verdi. Eminim ki çift taraflı incelemeler sonuçlandığında Halk T V'deki paravan açılacak. O zaman C H P'nin eski kanalının gerçek sermayedarı ve oyun planı gün yüzüne çıkacak. Dilek Güngör.